Merhabalar. Bu videoda sizlere PowerPoint sunumu nasıl kaydedilir bunu göstereceğim. Öncelikle hemen bir PowerPoint dosyası açıyorum. Hemen boş bir sunum açtım. Burada kayıt yapmak için birden fazla yöntem var. Kısa yol tuşlarımız var ve normal kaydetme seçeneklerimiz mevcut. Kısa yol tuşlarına baktığımızda CTRL-S şöyle bastığım zaman şöyle bir ekran gelecek. Veya CTRL Shift S farklı kaydet dediğimde ise direkt böyle bir pencere gelerekten de kaydedebilirsiniz. Veya şu üst çubukta bulunan şu kaydet seçeneğine de tıkladığımda yine burası gelecek. Veya farklı dosya bölümünden kaydet ve farklı kaydet seçeneklerini kullanaraktan da kayıt işlemlerini gerçekleştirebiliriz. CTRL Shift S dediğim zaman hemen burada farklı kaydedeceğim alanı seçiyorum. Burada sunumumun ismini yazıyorum ve kayıt türü, burada kayıt türleri vesaire var. Buradan istediğiniz kayıt türünü de seçebilirsiniz. Sunum olarak kaydedecekseniz hiç uğraşmanıza gerek yok. Burayla oynamanıza gerek yok. Kaydet demeniz yeterli olacaktır. Şöyle masa üstüne kaydetmiş oldum. Sunum kaydetme bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.